A ve B radyolarında saat 10'da başlayan müzik programları yayınlanmaktadır. A radyosunda her 12 dakikalık müzik yayınının ardından 4 dakikalık reklam, B radyosunda ise her 16 dakikalık müzik yayınının ardından 4 dakikalık reklam yayını yapılmaktadır. Bu programlar başladıktan bir süre sonra Banu aynı anda A ve B radyolarını açtığında her iki radyoda da reklam yayını vardır. Her iki program da müzik ile yayına başladığına göre Banu'nun radyoları açtığı saat aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle A radyosunu incelediğimizde 12 dakika müzik, sonrasında 4 dakikalık reklam var. O zaman müziğin tekrar başlaması için 12 artı 4'ten 16 dakikalık zaman geçmesi lazım. Yani 16 dakikada bir müzikler başlıyor arkadaşlar. B radyosunda da 16 dakika müzik, ardından 4 dakikalık reklam. Burası 20 dakika eder. Demek ki B radyosunda da müzikler 20 dakikanın katlarında başlıyor. Şimdi ben her iki radyoda da müziklerin aynı anda başladığı saati bulmak istiyorum. Bunun için 16 ile 20'nin ortak katlarını incelemeliyiz. Şimdi 16 ile 20'yi yazdım. Ekokunu bir bulalım. Yani en küçük ortak katını bulalım. 2'ye böldüm 8, 10. 2'ye böldüm 4, 5. 4 ile 5'in de ortak böleni kalmadı. Şimdi şurayı çarptığımızda biz en küçük ortak katı, yani 16 ile 20'nin buluştuğu ilk sayıyı buluruz arkadaşlar. Burası da 80 dakika eder. Yani her 80 dakikada bir bu radyolarda müzikler aynı anda başlıyor. Peki 80 dakika ne yapar? Saate çevirelim bunu. 60'a böldüğümüzde 1 saat 20 dakika eder arkadaşlar. Şimdi şıklardaki saatleri incelediğimizde radyolarda müziğin başladığı saat 10, şıklardaki ise 11. Yani 1 saat ilerisi falan. O yüzden buradaki 80 dakikayı almamız yeterli olur. Eğer daha ilerisindeki bir zaman olsaydı ortak kat biliyorsunuz 80 değil sadece 80'in katları tüm ortak katlar olur. 80-80 üzerine ekleyerek istenilen zaman aralığına doğru yaklaşabiliriz. Ama bizim için 80 dakika, yani 1 saat 20 buradaki zaman aralıklarına yaklaşıyor arkadaşlar. Şimdi radyolarda müzikler 10.00'da başlıyor. Aynı anda başladılar. Tekrar aynı anda başlaması için 1 saat 20 dakika, yani 80 dakika geçmesi gerekiyor. Topladığım zaman 11.20'de müzikler beraber başlıyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Şurası 11.20 olsun.
Müzikler burada bakın başlıyor. Bu bir müzik, A radyosundaki müzik. Aşağıda da B radyosundaki müzik olsun. Şimdi müziklerden hemen önce de o zaman reklam yok mudur? Yani şu kısımlar reklam arkadaşlar. Ve zaten soruda dikkat ederseniz reklam süreleri 4 dakika 4 dakika eşit. Yani müziklerin aynı anda başladığı zamandan önceki 4'er dakikalık reklamların süreleri eşitse başladığı zaman da eşittir. Başladığı zaman da o zaman 11.20'den 4 dakika geriye gidersek 11.16 olur. Dolayısıyla Banu'nun radyoyu açtığı kısım arkadaşlar reklamların çakıştığı şu kısımdır. Yani 11.16 ile 11.20 aralığındadır. Şıkları incelediğimizde saat 11.16 ile 11.20 aralığındaki seçenek B şıkkında var. 11.18.